Arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Subway Surf sezonuna başladık. Hemen şurada bugün bileti alacağız birlikte. Biliyorsunuz ki bu biletten 3 tane de sizlere hediye ediyorum. İki önceki videoda paylaşmıştım. Hala devam ediyor hediyem. 350 abone olana kadar bu videoyu beğenip kanala abone olup altına Supercell ID'sini yazanlara brawlpass hediye edeceğim Plus'tan. 190 liraya gelmiş. Sanki bir tık daha indirim olmuş. Bugün bunu alacağız. Ödüllerimize bakacağız. Yeni Subwaysurf sezonuna bakacağız. Takılacağız öyle birlikte. Hızlıca alalım önce direkt şunu. Satın alma işleminiz başarılı dedi. Bilet gelsin şöyle. Biraz da ileriye gitti bu arada. Kaç? 19. levele kadar geldik. Hızlıca toplayalım bunun ödüllerini. Sizi çok bekletmeden. Yine 20. levele kadar bile güzel kaynak veriyor. Altın olsun, enerji olsun, mücevher olsun. Şurada rastgelelerimiz de var. Hemen hızlıca bunu açalım. Siz bu yeni sezon hakkında ne düşünüyorsunuz? Bence gelen kostümler güzel olsa da yine etkinlik mapleri diyeyim, etkinlik oyunları kötü olmuş bence. Çok beğenmedim ben. Şöyle elmasımızı da alalım hemen. Ama PES'in biraz daha ucuzlaması güzel olmuş. Şimdi yeni ödül sistemi de gelmiş. Ona da bakacağız birlikte. Yeni kutular gelmiş. Ondan da açarız. Taşımız da var. Ben biraz bir iki tane galiba biriktirmiştim de. Onları da açarız. Şöyle yeni sezona bir bakış videosu olur diye düşündüm. Hem de brawlpass hediyesini tekrar hatırlatmak istedim. Şansınız geçmedi yani. Sezon daha yeni başladı. 350 abone olduğumuz gibi hemen gelecek hediyeyi verdiğim kişi videolu bir şekilde sahibine ulaştıracağız. Destansı geldi. 150 kredi. Şöyle hemen 2000 altını daha aldım. Altın çok lazım oluyor. İyi oldu o yüzden. Hadi rastgelelerden bir ev savuralım ya. Yok. Kredileri hızlıca aldım. Rozeti aldım. Rozet güzelmiş bu arada. Yine destansı. Hemen 30 taşımızı daha çektik. Çok güzel. Bir rastgelemiz daha var. Ondan da bir şey atmadı. Süper ender attı. Tamam, burayı bitirdik. Burada ücretsiz bir şey diyor. Dur hızlıca alalım. Buraya gördüğünüz gibi Poco'nun kostümü gelmiş. Hiper şarj. Ama bayağı bir taş istiyor. Kostüm güzel gerçekten çok ama Poco için değer mi bilemedim. Yani biz hesaplaşmacı olduğumuz için Poco çok gitmiyor. Buradan olmadı sandıklardan açarız. 210 taşımız var. Benim şurada ödüllerim vardı. Böyle bir yol getirmişler ve sonsuza kadar gidiyor. Ben bir 150 bine kadar falan baktım. Sonsuza kadar gidiyor gençler. İlk kutuyu açmışım ben denemek için. Şöyle tümünü al desek. 200 altın, 200 enerji. Aha. O sandıktan geldi işte. Burada bir like'ları patlatın. Bana dokun diyor. Ben de dokunayım kutuya. Bakalım ne verecek. Bize süper özellik verdi galiba. Aynen. Bir savaşçı bulunduğun yere çekersin. Belirli maplerde kullanıyoruz bunları. Onun dışında bir şey atmadı sanırım. Aynen. Zayıf bir kutu. 150 kredi ödülü, 3 elmas ödülü, bir tane de rastgele verdi. Yok. Tırt burası. Buradan bir şey alamadık.
Yok, kutuları al diyor. Şurada bir tane efsanevim var. Efsanevi patlatalım hazır videoya girmişken. Şöyle bastım, gelsin bakalım ne atacak. Kostüm attı. Hadi güzel bir kostüm olsun. Yani karanlık taraf Carl. Bu galiba 40 elmaslık bir kostüm. Yine de şimdi seç diyelim. Kostüm kostümdür. Onun dışında şöyle dükkana gelelim hemen. Şimdi hangisi daha ucuza geliyor bakalım. 118'e 2 tane veriyor. 124'e 2 tane veriyor. Ve bu kostüme doğru gidiyor. Yani bence bundan açmamız lazım. 2 tane açalım bundan. Çok bir şey vermeyecek ama yine de açalım. Şöyle gelsin. Yetenek verdi yine. Yani buna level atlattı. Bekleme süresi azalıyormuş. Aha, parlıyor. Bakalım ne gelecek. Kostüm. Pem kostümü geldi. Hiç Pem kostümüm yoktu. Güzel kostüm aslında. Ucuz ama rozet geldi. Simge geldi. Bir rozet daha geldi. Zayıf ya. Bu kostümden en iyi ne kostüm demişim. Kutudan en iyi ne çıkabiliyor bilmiyorum ama bana zayıf gibi geldi. Sadece işte özellikleri kasıyorsunuz. Aha, yine parladı. Aha! İşte bu be. Etkinlik kostümü geldi. Grafiti Stu. Aslında bayağı güzel duruyor. Buna şimdi seçleyelim. Bu arada bir daha parlıyor. Bu arka arkaya iki tane etkinlik kostümünü verdi. Grafiti Ali'yi verdi. Kutuya sövdük. Bize iki tane etkinlik kostümü verdi. Çok iyi valla. Süper oldu bu. Bunu da almış olduk. Vallahi bu kutu çok iyiydi. İki tane etkinlik kostümünü aldık. Şöyle hatta göstereyim size dükkandan hemen. Neredeydi o? Heh. Subway Surf kostümleri burada gördüğünüz gibi. Bize Grafiti Stu ile Grafiti Ali geldi. PES'ten de bu gelecek. Sokak modası Emz gelecek. Yani 3 tanesini garanti tamamlamış oluyoruz. Bir tane hiper şarj getirmişler. Şu zaten ray etkinliğiyle siz kendiniz ücretsiz kasarak açıyorsunuz. Bunları da tamamlamaya çalışırız ya. Vallahi kutulara laf ettik. Çok güzel oldu ya. Açsak mı bir kutu daha? Bilemedim. Etkinliklere baksak şöyle. Boya savaşı diyor. Bir tane boya savaşı maçına girsek. Yerleri boyayacağız galiba. %60'ını boyayan kazanıyor. Ama neye göre boyayacağız? Yürüdüğümüz yer boyanıyor mu? Yok, şu ortadaki şeye mi? Altın attı buraya. Ne alaka be? Altın aldık yerden. Bunlar mı boya atıyor? Hiçbir şey anlamadım. Neye göre boya geliyor? Ama şu bize yardım etse ya keşke. Ha, şu topu sürükleyerek boyuyoruz etrafı. Tamam, anladım anladım. Bu altınlar bildiğin etkinlik. Gerçek altın alıyoruz yerden. Hesabımıza geliyor. He, güzel, tamam. Bu arada kesin yenileceğiz. Gerçi biz öndeymişiz aslında ama. Bir bakalım. Edgar oraya atladın da güzel kardeşim. Ne oldu öyle ya? Aha, yendim onu ama ultinin içinde yendiğim için boyamadım gerçekten. Tamam. Bu maçı süre bitene kadar oynuyoruz galiba. %100'ünü boyayamazsak. Sanırım. Yanlış anlamadıysam. Tamam, onu da aldık. Topu şöyle yuvarlasam ama öldüm ya. Kötü oynadım. %68 bizde şu an. 65, 64 gitgide azalıyor. Adam boyuyor çünkü etrafı.
Tamam, onu alsak ama buraları full şey yapabiliriz. Topu bıraktırdık ona. Güzel. Tamam, buralar bizim alanlarımız zaten. Kapatalım hızlıca. Bu Edgar çok can çekti ya. Ultiyi de kötü kullandık. Eşitlediler vallahi. Süre bitene kadar herhalde oynayacağız ya. %100 yapmanın çok kolay olduğunu sanmıyorum. Bu arada 10 altın, 11 altın. He, arkadaşımız alırsa bile bir altın veriyor. Anladım. Buna ne yapacağız şimdi? Aha, bayağı hızlı bir şekilde aldık hem de. Ne yapacağızı bırak. Ben ayakkabıyı kullanmayı unutuyorum bu arada hep. Tamam, güzel. 62'ye 63 gerideyiz ama güzel dedim de şu önümüzdeki alanı boyasak bu arada biz aldık maçı. Ama boyayamadık bir türlü. Ah be, bir tane daha vurabilsem ona. Çok iyi. Şunları şöyle aradan çıkartsam. Tamam. Bunun ultisini çıkardım aradan. Bu arada %80 olduk. Ama oraya destek vermem lazım. Bana ulti atacak. Tamam, çok güzel. Onu aldık. Topu şöyle geriye fırlatsam. Kendim de ayakkabıyla fırlasam. Şu alanları kapatmak istiyorum ya. Buralar easy çünkü bizim mekanın önü yani. Buralar kalmasın böyle. Şunları da kapatalım. Ki kazanalım yani garanti. Şunların hepsini şöyle kapatmak istiyorum. Bak şu köşe de kolay. Köşeyi de kapatalım ama dur bakayım, geldi. Edgar'a ölmeyelim. Ölürsek çok alan kaybediyoruz çünkü. Git sen bakayım buradan. Bence güzel oynadık bayağı. Tamam, şunu da kapatalım. 94 oldu. 100 yapamadık ya. 100 olur muydu acaba? Şu küçük alanı da alalım. 15 saniye kaldı. Her türlü kazanırız gibime geliyor da. Şunu alalım hemen aradan. Topu vermeyeydik iyiydi. Ölmeyelim. Tamam, geri boyadım bu arada. Biz öndeyiz ya. Bayağı öndeyiz hem de. 86'ya 50 kazandık. Yani işte gördüğünüz gibi çok da zevkli bir mod değil yani. Öyle çıtır oynanır. Bir maç oynamış olduk. 24 altın verdi. Şuradan ödül geldi. Aha, bir kutu daha. Tümünü al diyelim. Kutuyu açalım hemen. Yetenek güçlendirmesi geldi. Bunu geçelim. Önemli değil. Hadi parla be. Yok, hiç parlamadı. İki taneyi verince kıstı hemen muslukları. Bundan zaten bir şey gelmez. Bunu da geçtim. Tamam. Bir mod daha vardı. Onu da görelim. Subway koşusu. Buna da Fang'le gireceğim. Sanki Fang iyi gidiyordu bu modda. Bunda da bildiğiniz checkpoint noktaları var. Oo, değişmiş bir tık. Takımlı mı bu? Takımlı değil değil mi? Herkes tek. Aynen. Checkpoint noktaları var. İşte oraya koşuyorsunuz hızlıca. Birini öldürürseniz eğer hızlanıyorsunuz. Yani şu an olduğu gibi. Ama öldüm. Ama buraya kadar gelmiştim. Yani checkpoint noktasında ölmenizin bir sıkıntısı yok.
Gayet de okey yani, ölebilirsiniz. Ama tam checkpoint'e varmadan ölürseniz çok sıkıntı. Niye ben geriye atladım anlamadım. Ha, şu adam sizi sağa sola fırlatıyor rastgele. Bir de tren çarptı. Allah'ım ya Rabbim. İkinciydik ama tren bizi mahvetti. Şu polis amcayla tren. Ama yine de dur bakayım, aldık bunu. Güzel. Bak ya, bizi nereye fırlatıyor ya. Buna vuruluyor bu arada. Bundan vurup ulti doldurabiliyorsunuz da beni bir salmadın be. Git başkalarına biraz. Şuna şöyle ultiyle gene geri attı beni. Tamam, şuna gireyim en azından. Tamam, çok güzel. Tren bize gelecek ama ölmemiz lazım burada. Yok, ölmedik, tamam. Ultimiz geldi. Üçüncüyüz bu arada. Koşuyorum. Şuraya direkt ulti atsam bir tane. Tamam. Canımız da hiç dolmadı ya. Üçüncüyüz şu an. Tren geçsin. Hemen bu noktayı da geçeyim ölmeden. Tamam, güzel. Allah'tan bize atlamadı. Yiyin birbirinizi. Şurada şurada. Şurada ya. Alt tarafı şuraya gireceğim. Tamam. Sonuncuya koşuyorum hemen. Üçüncüyüm hala. Ne oldu? Üçüncü bitirdik. İlk kişi bitirene kadar yarışıyorsunuz. Sonunda ilk kişi bitirdiğinde, birinci olan ilk noktaya ulaştığında artık kaçıncı bitirirseniz. Bu da saçma sapan bir etkinlik yani. Hiç beğenmedim. Bunun da hiçbir özelliği yok. Böyle bunları getirmişler. İki tane kostüm çıkardık. Güzel oldu. Olmadı onlarla da maç atarız. Bu ne? 500 altın mı? Alalım çıksın aradan. Bu videoluk bu kadar olsun. Brawlpass hediyesine katılmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum sezonla ilgili. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.